Bölümden merhabalar arkadaşlar. İkinci bölüm biraz kısa olacak. Birinci bölüm beş dakikaydı ki daha önce çekmedim hatırlıyorum. Geçen bölümde şu şeyleri fantezi yapmıştık biraz ama bu kez ev yapma işlerini geçeceğiz. Sizlerden istek gelirse tabii ki de çekeceğim. Dur açtayım ve bundan sonra bundan ev yapalım birazcık ki hava kararıyor. Hava kararmadan önce ki buraya gelmez umarım o yarattıklarımız dünkü bölümde. Şimdi biraz ben küçük bir ev yapacağım. Ben siz yokken ben ev yaparım. Şöyle çok küçük yapalım. Küçük yap ki biz bir de sığmayalım. Ve hemen şunun yerine bir tane yatak alayım ben. Yatak al bir tane. Evet arkadaşlar, ben uyuyayım. Evet arkadaşlar, uyandık. Şimdi hemen ev, evimize devam edelim. Bu çok küçük olacak. Bak, çok küçük abi ya. Biraz büyüsün mi? Neyse. Diğer bölümde büyütürüz arkadaşlar. İlk önce küçük küçük başlayalım da. Şey bakın diamond. Like diamond. Like diamond. Neyse. Like diamond. Böyle bir fantezi yapacağım arkadaşlar. Zaten bu küçük ev olduğu için hemen. Evet arkadaşlar, Minecraft'ın en küçük evini yaptık diyebilirim. Şu an rezil oldum ben. Bu videoyu atarsam rezil olacağım ama birinci bölümü bitirelim. Evet arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın. Lütfen izleyin.